Küçüktüm büyüdüm en sonunda. Bir şarkı söylüyor ruhumda. Kalbimin hızı o metronomda. Esiyor kavak yelleri başımda. Dostlarım da var aşkın yanında. Hayatımda geçiyor zaman acımasız, dönmez geri. Umudum masallardaki gibi, sevse beni.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi giyin gidiyoruz.
Nereye?
Giyin hadi.
Mine abla.
Geliyorum canım. Kim geldi anneanne?
İyi akşamlar.
Size de.
Ben bir kahve yapayım size.
Lütfen zahmet etmeyin. Fazla kalmayacağım.
Hanımefendi Cansu'yu alıp gideceklermiş.
Osman Bey.
Osman Bey doğru söylüyor. Cansu'yu alıp gideceğim. Ben her şeyi ayarladım.
Size bir kez söylemiştim. Anlamadıysanız bir kez daha söyleyeyim. Cansu burada bizde kalacak.
Ha?
Osman Efendi bir dur.
Lütfen işleri daha da zorlaştırmayalım.
Gülşen bakar mısın? Hanımefendi gidiyormuş. Yolcu eder misin lütfen?
Bakalım polislerle geldiğimde ne yapacaksınız?
Elinizden geleni ardınıza koymayın.
Ne? Ne var?
Hiç.
Ya söyle, çok kötü olmuş değil mi?
Hayır. Harika görünüyorsun. Yani bu kadarını tahmin etmemiştim.
Ya sen böyle şık giyinince ben de biraz süsleneyim dedim. Ee, gitmiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Mustafa Bey merhaba. Demin Berin Hanım geldi. Cansu'yu almak istiyormuş. Yok vermedim. Yani polislerle döneceğim diye gitti. Ya Mustafa Bey bunu yapabilir mi? Yani gerçekten Cansu'yu alabilir mi? Peki anlıyorum. Hı hı. Yok gelmenize gerek yok. Sağ olun. Ben sizi arayayım daha sonra. İyi akşamlar. Ne diyor? Alabilirmiş. Eğer çok zorlarsan beni de gözaltına alabilirlermiş.
Ah, biber fena acıymış.
Dur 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 içme. Şerefe yapacağız.
Tamam, neyin şerefine çabuk söyle, yanıyorum.
Bugün senin günün, sen söyle.
Tamam. Ee, iyi ki doğdum. Gördün mü yirmi dört oldum. Ah.
Vallahi hiç yok falan deme abla. Yani sonuçta babası. Eğer bir şeye ihtiyacı olursa ortak olacak tabii ki.
Ondan hiçbir şey istemiyorum ben. Ya bizi rahat bıraksın yeter. Hem işimiz de var artık. Ben bakarım kızıma tek başıma, değil mi? Suyla Atakan nerede?
İçerideler.
Ee, ben her an kekelemeye başlayabilirim.
Sakin ol. Heyecanlanmana gerek yok.
Öyle mi? Peki.
Ee, seni buraya yalnız konuşalım diye çağırdım. Şu Fransa meselesini. Gidecek misin gerçekten?
Gitmeyeyim mi?
Hayır git.
Hadi ya. Ben gitme dersin diye bekliyordum ama.
Yok canım. Niye diyeyim ki? Sonuçta bu senin hayalin. Senin gibi kaç kişi vardır ki?
Hmm, toplam dört yüz beş. Pastacılığı saymıyorum tabii.
Atakan, istersen konuşmayalım.
Hayır ya, sen sordun diye söyledim.
Gidecek misin yani şimdi?
Sen ne istiyorsun?
Ben senin burada kalmanı istiyorum. Seninle beraber güzel şeyler yaşamak istiyorum. Mutlu olmak istiyorum. Ama hayallerine de engel olmak istemiyorum. Bana yaptığın o böreği dünyada kaç kişi yapabilir ki? Bu senin yeteneğin ve yeteneğini geliştirmen lazım. Eğer benim yüzümden kaybedersen kendimi asla affetmem. Dolayısıyla benim ne istediğim önemli değil. Önemli olan senin ne istediğin.
Ben de diyorum nereden buldu o çatalı?
Lokantadan çaldım. Ne yapayım? Adamları tanımıyorum. Orada tek başımayım. Yani bir gece gırtlağıma sarılır diye.
Ama çok tatlıydı ya. Elinde o çatalla böyle.
Gülme tamam.
Ya tamam sustum.
Ee, kalkalım mı artık?
Olur.
Yalnız bir sorunumuz var. Bende para yok.
Ne?
Param sadece kıyafetlere yetti de.
Ee, bende de para yok. Ne yapalım? Şş, İstersen kaçalım yine.
Hayır hayır. Bu sefer benim yöntemimle halledeceğiz. Sen merak etme.
Nasıl? Bağlasan şunu. Evet Denizciğim. Şimdi sen yıkıyorsun. Ben de duruluyorum.
Ben niye yıkıyorum hanımefendi? Sen yıka.
Aman be. Hep bir laf yetiştirme, böyle bir mızmızlanma.
Tamam tamam.
Ne oldu cici çocuk? İki tabakla kurtulacağını mı sandın?
Yo. Al.
Ay. Üf. Hadi. Daha bin tane tabak var.
Tamam. Buradan sonra seni bir yere daha götüreceğim. Bir sürprizim daha var. Tamam mı?
Bunun ucunda da bulaşık yıkamak yok değil mi?
<laughs> Yok yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.